Rishi, neden bir türlü anlamıyorum? Ben seni çok seviyorum. Hem de çok. Rishi, Rishi uyansana. Uyan bak, sana söyleyeceğim çok şey var. Sana çok şey anlatacağım Rishi. Rishi uyan. Uyan Rishi. Rishi uyan lütfen. Hadi bana bak. Bana olan sevgini görmek istiyorum. Benim sevgimin aynını. Lütfen uyan. Hayır. Ne yapıyorum ben? Eğer Rishi uyanırsa hemen eve gider. Ben, ben yanlış yapıyorum. Kim bilir bir daha ne zaman bulacağım. Hayır. Şimdi gitmene izin veremem. Sen, sen böyle uyumaya devam et. Benim yanımda uyu, benim odamda. Bu şekilde. Hiç gitme. Keşke, keşke Rishi uyanıkken de bana yakın olsan. Keşke. Sen, sen ne yapıyorsun? Lakshmi! Ah!
Sus! Kapa çeneni.
Bütün sınırları aştın Malişka. Bir de Rishi'yi sevdiğini söylüyorsun. Bu mu senin sevgin? Bu mu sevgi? İğrenç!
Sus! Sen sus! Sen benim evime ne cüretle...
Konuşma, kapa çeneni. Yeter. Tek kelime daha etme. Böyle bir alçaklığı, böyle aşağılık bir şeyi yaptıktan sonra hala bana sesini yükseltecek cesareti nereden buluyorsun sen? Senin evine geldim, senin suratına bir tokat yapıştırdım çünkü sen benim kocamı eve çağırdın ve bu hale getirdin. Farkında mısın? Nasıl yaptın bunu? Çık dışarı, çık!
Lakshmi ne yapıyorsun?
Defol git buradan! Rishi. Rishi. Rishi uyan. Rishi. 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 Rishi uyan. Rishi.
Su ver bana.
Hadi kalk. Uyanman lazım. Hadi uyan. Rishi. Uyan. Hadi. Dikkat et. Ne sanıyordun ki? Bu adiliği yapınca Rishi senin mi olacak? Asla başaramayacaksın. Ne zannediyordun? Seni Rishi ile o halde görünce ben kocamı bırakacak mıydım? Onu asla bırakmam. Rishi'ye inancımı kaybederim zannettin değil mi? Asla olmaz Malişka. Çünkü Rishi benim kocam. Ben Rishi ile birlikte olduğum sürece o hiçbir zaman hiç kimseyle hiçbir şey yaşamayacak. Başka bir şey daha var. Sana inancını yitirecek. Rishi sana olan bütün inancını kaybedecek. Çünkü onunla ne yapmaya çalıştığını öğrenecek. Ve sana bir daha güvenmeyecek. Senin yüzüne bile bakmayacak. Senden nefret edecek. Nefretine bile layık olmadığını düşünecek. Hayır, uzak dur. Sakın ona yaklaşmaya çalışma Malişka. Yoksa sana öyle bir ders veririm ki. Bırak dünyayı. Sen bile yüzüne bakmaya cüret edemezsin. Bizimle uğraşmaktansa ölmüş olmayı dilersin Malişka.
Ha, çok şükür. Sadece bir kabusmuş. Kötü bir rüyaymış. Ama ya gerçek olursa? Ya Rishi benden nefret ederse? Onu bayılttığımı öğrenip bana hesap sormak isterse? Ha, sen bana ne yaptırıyorsun Sona?
Sonal. Alo? Sonal sen, sen benim başımı belaya sokacaksın, anladın mı? Ben çok korkmaya başladım. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Güzel sözlerin için teşekkürler. Beni övmeyi bırak da beni çok dikkatli dinle. Lakshmi yola çıkmıştır. Yakında senin evine ulaşır. Ne yapacağını biliyor musun?
Ama ama ben nasıl...
Neden tereddüt ediyorsun Malişka? Bu fırsatı bir daha asla yakalayamazsın. Lakshmi'ye görmeye geldiği şeyi mutlaka göstermen gerek. Rishi istiyorsun değil mi? Yap o zaman.
Evet. Ben Rishi'mi istiyorum. Sonal çok haklı. Bu şansı bir daha yakalayamam.
Bana söyleyemediğin şeyi biliyorum Rishi. Bir erkek karısına ihanet ettiğini ona nasıl söyleyebilir ki? Malişka'nın ne yapacağını bilmiyorum. Kiran teyzeyi bahane edip Rishi'yi eve çağırdı. Ama bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Rishi'ye hiçbir şey olmayacak. En kısa zamanda oraya gitmem gerek.
Şuna bak. Hiç düşünmeden Malişka'nın evine gitmeye kalktı. Akılsız, duygusal sersem. Bu yüzden Malişka'nın buluşma planını çözmeyi başaramadı. Lakshmi şansı sayesinde hala güvende. Yoksa Rishi çoktan Malişka ile birlikte olurdu. Ama bu gece, bu gece plan bozulmayacak. Çünkü bu planı ben yaptım. Benim planlarım asla suya düşmez. Lakshmi, sen Rishi'den ayrılacaksın. Hem de birleşmemek üzere.
Biliyor musun Rishi, ben bu anı çok bekledim, yemin ederim. Daha önce hiç bu kadar mutlu olmamıştım ben, huzur duyuyorum. Çok mutluyum. Hep bunu hayal ettim ben. Sen, ben ve aşkımız. Çok isterdim Rishi. Keşke hep böyle yakın olsak. Eskiden beni çok severdin. Aşkımız bütün engelleri aşardı. Ama sorun değil. Yine öyle olacak. Çok yakında. Şimdilik bu da yeterli. Çünkü Lakshmi yakında hayatından çıkacak. Böylece ben de senin hayatındaki bütün sorunlardan kurtulacağım Rishi. Her şey yoluna girecek. Bize kötü bir şey olmayacak. Hiçbir şey.
Rishi'ye kötü bir şey yapamayacaksın Malişka.
Seni seviyorum tatlım. Seni çok seviyorum.
Nereye gidiyorsunuz? Hanımefendi, bekleyin. Hanımefendi.
Bugün değil.
Lakshmi burada olmalı. Gel Lakshmi. Gel. Seni bekliyorum. Rişim'le birlikte. Rişim'in kollarında bekliyorum. Evet. Evet, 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 evet. Aferin sana. Ne oyun ama. Ben kazandım. Ben kazandım. Rişi artık benim hayatımda olacak. Ben kazandım.
Hayır. Hayır. Bu bir yalan. Hiç, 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 hiçbir şey görmedim. Ben bir şey görmedim. Hayır, Rishi. Rishi beni kandırmaz. Her şey, her şey, her şey, her şey sadece bir rüya. Ben, ben hiçbir şey görmedim.
Lakshmi her şeyi gördü. Her şeyi. Rishi ile ne kadar yakın olduğumuzu gördü. Yani sanki romantik aşıklar gibi. Aynen öyle. Sonal, Sonal sen bir harikasın. Hemen arayayım.
Kiran teyze taburcu olacakmış. Malişka'nın bana ihtiyacı var. Malişka'nın yanına gidiyorum.
Rishi, her şey planıma göre oldu. Evet, şimdi her şey yoluna girecek ve yakında hep birlikte olacağız. Aynı evde yaşayacağız Rishi. Sonunda Lakshmi her şeyi gördü.
Evet, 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 evet.
Evet, aynen öyle. Biliyor musun? Yüzünün halini görmeni isterdim. Yemin ederim. O kadar paramparça oldu ki parçaları izlesen buradan Oberoi'lara, hatta Rishi'nin odasına kadar gidersin. Yani gördüğüm kadarıyla kalbi öyle kırıldı ki bir daha ne tamir edebilir ne hissedebilir.
Plan başarılı hayatım.
Bugünkü planımız başarılı. Yarın için hazır olmamız gerek. Yarın Rishi ve Lakshmi boşanacaklar. Umarım gerçekten boşanırlar, bilmiyorum. Yarın ne olacak inan hiç bilmiyorum.
Merak etme, yarın her şey iyi olacak. Benim planladığım gibi boşanma tamamlanacak. Ve yarın sabah senin için yeni bir başlangıç olacak. Ve Lakshmi'nin hayatı hüzünle dolacak. İnan bana, hayatının sonuna kadar ağlayacak.
<laughs> Neden? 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 Neden?
Sen ideal bir eşsin. Kimse senin seviyene çıkamaz. Yani ben sana layık olabilir miyim bunu bilmiyorum ama şunu sana garanti edebilirim Lakshmi. Seni asla yalnız bırakmayacağım.
Neden? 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 Sen hiç değişmeyeceksin değil mi?
Birazcık değişebilir miyim?
Ee, bak bu arada Rishi'ye gerçeği nasıl söyleyeceğiz?
Aslında ona bir şey söylememize gerek yok. Sahte gözyaşların canım. Timsah gözyaşları dökersin. Timsah gözyaşlarını doğru zamanda ve doğru yerde dökeceksin. Hadi Malişka, biraz ağlama alıştırması yap.
Sonra yaparım. Şimdi gülüyorum çünkü Lakshmi gerçekten çok ağlayacak. Ama doğrusu Lakshmi beni gerçek hayatta çok ağlattı. Hayatımı kararttı. Şimdi sıra onda. Şimdi o gerçekten ağlayacak. Hüngür hüngür ağlayacak. Yarın sabah güneş doğduğunda bizim hayatımız aydınlanacak. Lakshmi'nin hayatı kararacak. Bir daha ışık görmeyecek.
Malişka sen ne yapıyorsun sen?
Evet ben. Rishi sen ne yapıyorsun? Hadi ama seni uyandırmaya çalışıyordum.
Sen sen burada ne arıyorsun? Lakshmi nerede?
Lakshmi burada olamaz. Sen benim evimdesin, benim odamdasın, benim yatağımda uyudun. Lakshmi burada olamaz.
Ben ben neden buradayım peki? Buraya nasıl geldim? Bir, bir, bir saniye, ben Kiran teyzeyi hastaneden alıp eve getirdim. Sonra başım ağrıdığı için eve dönmek istiyordum ama sen benim gitmemi engelledin. Ağrı kesici vereceğim dedim bana.
Evet, ilaç verdim.
Ama neden buradayım?
Sana ilaç verdim ama sonra başının ağrısı daha da arttı Rishi. Sen de bana burada uyuyacağını söyledin ve burada uyuyup kaldın.
Ben ben mi dedim? Kendim mi kaldım?
Evet, isteyerek kaldın.
Hayır. O zaman ben bütün gece buradaydım. Lakshmi merak etmiştir. Beni uyandıramadın mı? Telef- telefonum nerede? Hoşça kal Malişka.
Günaydın öpücüğü yok mu?
Ne?
Ne mi? Nasıl? Hatırlamıyor musun? Dün gece senden uzaklaşmama izin vermedin. Sürekli dedin ki hadi öp beni, öp beni, öp beni. İyi geceler öpücükleri istedin benden.
Bu nasıl bir şaka Malişka?
Bu sence şaka mı? Yüzüne bir baksana.
Bu izler nereden geldi?
Benden.
Malişka, bu kadarı çok fazla. Nasıl bir şaka bu? Her neyse hiç hoşlanmadım. Söyle bana ne oluyor?
Yapma Rişi ama sen yapma böyle. Lütfen tekrar tekrar söyletme. Çok utanıyorum. Ve bu bu izler omuzlarında, sırtına da bak. Bu izler hepsi benden. Bizim izlerimiz. Yani bizim aşkımızın izleri. Boynuna da bak.
Malişka, bu ne böyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.